Merhaba sevgili Tado Havadis takipçileri ve Artvinli has hemşerilerim. Bu sayımızda benim güzel şehrim Artvin'deyiz. Artvin mutfağı peyniriyle, kaymağıyla, pekmeziyle zengin bir mutfak. Gelin bu mutfakta biz de cevizli kete yapalım. Malzemeler: 1 kilogram un, 1 yemek kaşığı tuz, 1 kaşık toz maya veya 1 paket yaş maya, 1 çay bardağı ılık süt, 2 su bardağı kalın çekilmiş ceviz, 1 çay bardağı sıvı yağ. Hazırlanışı ise şöyle: un, maya, tuz, ılık su ve süt, hamur elde edilir. Üzeri örtülerek mayalanmaya bırakılır. Mayalı hamur 2 santim kalınlığında açılır ve içerisine sıvı yağ sürüp bolca ceviz serpilir. Daha sonra hamurun kenarları ortaya toplanmak suretiyle işlem tamamlanır. Ketenin ortaya topladığımız kısmı alta gelecek şekilde yağladığımız tepsiye konur. Önceden ısıtılmış fırında üzeri pembeleşinceye kadar pişirilir. Afiyet olsun. Bekliyor. Yolunuz bir gün Artvin'e düşerse kurumuş dut, elma, kaymak, peynir, pestil, küme yani cevizli sucuk, bunları tatmadan dönmeyin derim. Atma türkü plakası 8'dur. Tatlı cadı has kizdur. Buralara gelip de yaylalara çıkmazsan bu nasıl gezmektir? Selam ve sevgilerimle diyor Hatice Tüzel İnanç. Çok teşekkür ederim. Çok içten olmuş bu sefer. Artvinli olmanız münasebetiyle zannediyorum.